Yıl iki bin bir. Milletsiz yapılan siyaset umutları tüketmişti ki bir ışık yandı Türkiye'de. Ve memleket aydınlığa açık, karanlığa kapalı diyenlerin ellerinde büyümeye başladı. Umudu kalmayanların umudu vardı artık. Nereye baksanız onların eserleri göze çarpmaya başladı. Aydınlık Türkiye'nin her yerinde onların izi duruyordu. Tarihin sayfalarına altın harflerle yazılacak bir dönem başlamıştı. Artık Recep Tayyip Erdoğan'ın önderliğinde AK Parti vardı. Milletten aldığı kutsal emaneti omuzlarında taşıyanların Türkiye ve hizmet sevdası hiç bitmedi. İstikrar ve güven ortamının yeniden sağlanması için, milletin iradesini siyasette temsil etmek için Türkiye'nin partisi hiç durmadan gece gündüz çalışmaya başladı. Her şey Türkiye için dediler ve her şeyi Türkiye için yaptılar. Eğitimden sağlığa, ekonomiden ulaşıma, sosyal güvenlikten uluslararası ilişkilere kadar her alanda devrim sayılacak yeniliklere imza attılar. Nereye bakarsanız onların eserleri göze çarpar oldu. Sağlıkta dönüşümün sağlanması için Sağlık Bakanlığı bütçesi rekor düzeyde artırıldı. iki bin iki yılında üç milyar dokuz yüz on milyon Türk lirası olan bütçe, iki bin on bir yılında dört kat artarak on dört milyar Türk lirasına ulaştı. yirmi dört saat kesintisiz hizmet verebilmek ve günün her saatinde uzman muayenesine ulaşabilmek için hastaneler birleştirildi. Artık isteyen herkes istediği hastanede muayene olabiliyor. Hastanelerde rehin kalmaya son verildi. Acil hastalar sağlık güvencesi olup olmadığına bakılmaksızın kabul ediliyor, masraflar sosyal yardımlaşma ve dayanışma fonu tarafından karşılanıyor. Her hekime bir muayene odası prensibiyle muayene odası sayısı iki bin ikide altı bin altı yüz kırk üç iken bugün yirmi bir bin iki yüz yetmiş sekize ulaştı.
Hastanelerimiz son teknolojilerle donatıldı. iki bin ikide on sekiz olan M R sayısı bugün iki yüz kırk yediye, yüz yirmi bir olan tomografi cihazı sayısı üç yüz yetmiş beşe, bin beş yüz olan diyaliz ünitesi sayısı ise dört bin yüz on dokuza yükseltildi. Yoğun bakım yatak sayısı on kattan fazla artırıldı. iki bin ikide sekiz yüz altmış dokuz olan yatak sayısı iki bin on birde sekiz bin yüze ulaştı. S S K'lı ve Bağkurluların sağlık hizmeti alabilmeleri için doksan ile iki yüz kırk gün arasında prim ödemesi yapmaları gerekiyordu. Bu aksaklığı gidermek için mevzuat değiştirildi ve bu rakam otuz güne indirildi. iki bin iki yılında dokuz yüz yirmi sekiz milyon Türk lirası olan koruyucu ve temel sağlık hizmetleri bütçesi iki bin on birde altı milyar dört yüz yirmi dört milyon Türk lirasına yükseltildi. Temel sağlık hizmetleri kapsamında yüz on iki acil hizmetler yaygın ve tamamen ücretsiz hale getirildi. Ücretsiz gezici sağlık hizmetleri yaygınlaştırıldı. Şartlı nakit transferi uygulaması başladı. seksen bir ilde ücretsiz kanser tarama eğitim merkezleri açıldı. Herkese eşit sağlık hizmeti verebilmek için doksan sekiz adet gezici sağlık hizmeti aracıyla iki bin on bir yılına kadar toplam on sekiz milyon muayene yapıldı. Kırsaldaki sağlık ocakları ve gezici sağlık hizmetleri geliştirilirken, ebesiyle birlikte hizmet veren sağlık evi sayısı bin beş yüz yetmiş ikiden beş bin iki yüz altmış sekize yükseltildi. yüz on iki acil servis hizmetleri iyileştirildi. iki bin iki yılında dört bin beş yüz altmış olan acil servis personel sayısı iki bin on bir yılında yirmi iki bine, iki bin iki yılında altı yüz on sekiz olan ambulans sayısı iki bin on bir yılında iki bin beş yüz kırk yediye, iki bin iki yılında dört yüz seksen bir olan istasyon sayısı iki bin dokuz yılında bin beş yüze ulaştı. yüz otuz iki adet kar paletli ambulans, on sekiz adet helikopter ve iki uçak ambulansıyla dört adet deniz ambulansı ilk kez hizmet vermeye başladı. Vatandaşlarımızın sağlıkla ilgili tüm sorunlarında yönlendirici ve bilgilendirici hizmet vermek için Alo yüz seksen dört Sabim kuruldu. Her yıl ortalama bir milyon çağrı alan Sabim yedi gün yirmi dört saat hizmet veriyor. Daha sağlıklı bir nesil için çocukların aşılanma oranı yüzde doksan yediye çıkarıldı. iki bin ikide aşıya ayrılan kaynak on dört milyon Türk lirası iken iki bin on bir yılında aşıya ayrılan bütçe üç yüz kırk dört milyon Türk lirası oldu.
Hastanelerde kuyruk beklemek, kapıdan dönmek artık yok. Vatandaşlarımız sağlık hizmetlerinden daha etkili, verimli ve hakkaniyete uygun bir şekilde yararlanabilsin diye aile hekimliği uygulaması başlatıldı. Tüm Türkiye'de yirmi bin beş yüz aile hekimiyle halkımızın sağlık sorunları yakından takip edilmeye başlandı. yirmi altı yıldır yapılamayan yapıldı ve genel sağlık sigortası hayata geçirildi. Sağlıkta kimse mağdur bırakılmadı. İlaçta yüzde seksene varan indirimler yapıldı. AK Parti iktidarında iki yüz elli bir yeni hastane ve iki yüz yirmi beş yeni blok, bin yirmi sekiz sağlık ocağıyla iki yüz elli yedi adet diğer sağlık birimleri olmak üzere toplam bin yedi yüz altmış bir sağlık tesisi ve yirmi sekiz bin nitelikli hasta yatağı hizmete açıldı. Toplum sağlığı için kapalı alanlarda tütün ve mamullerinin kullanılmasına yasak getirildi. Türkiye dünyada bu yasayı uygulayan altıncı ülke oldu. Ülkemizin her yanına sağlık hizmeti ulaştı. Ulaşım problemi olan yerlerde anne adayları doğum öncesi misafir edilerek on iki bin iki yüz yetmiş beş anne adayının sağlıklı doğum yapmaları sağlandı. Hasta odalarımıza konfor geldi. sekiz yılda otuz bin modern yeni yatak yapıldı. Yatak sayısı sekiz yılda dört kat arttı. Onlar bu memleketin aklı, gönlü ve vicdanı olmak için yola çıktı. Onlar iktidara geldiği günden beri başladığı işi ne yarım bıraktı ne eksik yaptı. Onlar her şeyi hizmet için, kalkınma için, aydınlık Türkiye için yaptı. Onlar sadece bugünü değil, yarınları da düşündü. Türkiye'nin geleceğine ışık tuttu. Onlar milletin gücüne, iradesine inandı ve güvendi. Onlar hep büyük düşündü. Onların hedefi Türkiye'yi muasır medeniyetler seviyesinin de ötesine taşımak.